Evet sevgili YouTube, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız önceki bölümde kamyonla birlikte kaçmıştık. World War Z'de bakalım bu sefer bu bölümde bizi neler bekliyor. Tech Support'ta bu sefer herhalde bakalım Command Center'la alakalı bir şey söylüyor. Bilmiyorum artık bölüm bizi neler bekleyecek. Videoda benim kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Biliyorsunuz destekleriniz benim için çok önemli. O zaman başlayalım.
Bize.
Hadi ready.
Takıl.
Ben verdim.
Bugün story'yi bitiriyoruz. <laughs>
Kaç bölüm var ki zaten?
5.
5 tane episode var. Hepsinde de 4'er tane falan var galiba.
Bugün bitmez ya. Bugün imkansız abi.
Sen uyuduktan sonra ben devam edip bitirebilirim. <laughs>
Beraber oynayalım işte.
E işte onu diyorum ben de. Bugün bitmez diyorsun ya.
Tamam.
Biz bunu var ya sabaha kadar oynarız. Sabaha kadar buradayız. <laughs>
Beraber görelim diyorum o yüzden yani.
Ben tekrar tekrar oynarım. Benim için fark etmez.
İyi kanka tamam oyna. Oyna.
Oğlum yeni silahlar açılıyor ilerledikçe. Onu fark ettim. O yüzden yapış yapış. <laughs> Hani başlangıç silahını değiştirebiliyorsun.
Böyle daha iyi ya.
Ama skill basarak değiştirebiliyorsun.
Nasıl?
O iyi olmuş işte ya. Oyuna şey kat.
Nasıl ya?
Oynanabilirlik katmış. Ya işte skill
Sit tight back there,
Aynen.
basma var ya hani. Silah değil ama normal.
but I know the layout of the compound.
Can't risk it.
Medic'sin ya mesela
Even with your
Ha.
class'ta.
pistol skills.
Evet.
Class skill'leri basabiliyorsun.
I'll let you know when it's safe.
Orada silah değişebiliyor level atladıkça.
Ha.
En azından bende değişiyor.
Ha.
Sende bilmiyorum.
Bunker's on the other side of the
Bende Steam
Ben
compound, locked down.
Pistol diye bir şey var. Dur bir dakika. Ona bakacağım.
How do we get in? The base commander held security guards.
Steam Pistol ne ya? Bu mu abi? Yo.
So, we're searching corpses and Uniform Z.
1 diyor.
That's most likely.
Şu mu? Bir dakika dur bakayım. Yusuf'a bir basayım.
If they had time, they would have rigged mines on the way out.
From the steam.
Evet.
Ne bu?
Aynen bak. Ekstra can bastım sana.
Geçici can bassın ha.
Tamam güzel. Bunu öğrendim. Ben onu bilmiyordum ki.
Ya bunu sürekli basabiliyor musun? Mermisi var mı?
Yok bitti. Ama herhalde refill atınca gelir diye düşünüyorum. Hadi gidelim.
İnşallah.
Aa mayın mayın mayın. Dikkat. Lurker var sağda.
Infector'ı indirdim.
Bu mayınları vursak ya.
We were too loud.
Zombiler gelince işimize yarar bu.
Onun yerine şöyle bir şey yapabilirsin. Disarm.
Yanına mı aldın lan?
Yok, disarm ettim.
Geliyorlar.
Yani bunun için basmayalım demiştim ama.
Spotted a lurker!
Allah. Abi bağırma.
Search diyor.
Ben search'e
Neyi search diyeceğiz?
Aa burada da var. Dur dur burada da var.
Military mi?
Sakin ol sakin olun. Burada da var.
son anda durdum ha.
Dedim.
Aha bak. Aa benim burada tamam. Ben bundan dolduruyormuşum. Bak şimdi.
I got bugger all.
Sana şundan açacağım.
Bombadan doldu. Sen bomba yerine onu atıyorsun. Ha, okey.
Aynen dur bekle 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 bekle. Bekle Yusuf.
Atma atma. O fazladan can veriyor.
Kanka canın az. Tam canın az.
Yüzlemiyor.
Ha fazladan can.
Tamam da geçici can bu.
Olsun.
Boşa atma diyecektim.
Bugger all here.
Bir tane daha var burada. Bu değil.
Bu değil. Ara.
Mesela ben şey atıyorum. Normal fragnate atıyorum.
Bugger all here.
Şey molotof atıyor.
Aynen.
Tamam güzel bundan buldum. Ha okey.
Nothing useful here.
Tamam ben şimdi anladım. Lurker.
Şimdi medik olduğunu aldık. Artık medik.
Nerede bağırıyor?
Yukarıda üstte duydum.
Medic.
Öyle değil lan o.
Nerede lan o?
Medic diyordu o, böyle daha iğrenç bir sesi vardı onun.
Tıslama tıslama.
Oraya nasıl gidiyoruz ya?
Bilmiyorum ki. Kapı, abi kapı açacağım bak bak. Bak önceki bölümden çıkardık bunu bak. Açtın. Heh. Ama dikkat edin bir şey var, mayın var. Ben dur sarma diyorum. Aradım.
Aa bak bak yüz. Bir dakika şöyle de giriliyor mu acaba?
Got the car.
Girilmiyormuş.
Good stuff. We're clear.
Scout Rifle alayım.
This.
Go. Escort.
Protect var ya en sevmediğim. Biz niye bu herifin peşinde?
Çünkü bu herif bizi şeye götürecek yani o yüzden. Güvenli yere götürüyor şu an.
Öyle mi dedi?
Allah. Tıslıyor.
Yoksa bu pezevenk aşıyı maşıyı mı bulmaya çalışıyor?
Vallahi biliyorum ki doktor sonuçta.
Eren bak sana.
Allah.
Lan.
Görmedin onu tabi.
What do we got?
Machine Pistol. Double barrel shotgun aldım.
The job. Gates bolted from the outside. It's the only way to reach the bunker. Not getting through there without a demolition
Okey.
Açı.
charge.
Aa burayı da açamıyoruz lan. Görev ne?
Açıyorum ben açıyorum.
Sen nasıl açıyorsun?
Burayı açacağız. Biliyorum bende varmış. Abi yanımızda bomba infector. Ha. Bombacı.
Lan.
Allah.
Oğlum infekte mi oluyorum?
Tank.
Ne oluyor? Bu benim...
Evet.
Tank abi tank aldı.
Öldürün şunu.
Tank bizim adam aldı. Alo.
Öldüm.
Alabilir. Bize disenfekte olduk. Bu süreçte.
Aa bir dakika bir öldü mü?
Ölmedi.
Bu büyük. Gel gel buraya gel.
Sizden ileride başladım. Ölüp saçma sapan.
Aha SMG. Daha iyi. İkinci SMG. Ya Vadim git abicim Vadim.
Ha, mortar var. Kurayım mı?
Bekle dur, buraya kuracağız şu an, bekle. Adamı veriyorum. Savunacağız burayı. Verdim. Evet hadi bakalım.
Ha, mermi de var.
Başlıyoruz.
Defansları hazırlayın.
Bekle, herkese ekstra can basacağım.
Mortarı kurunca direkt atıyor mu? Kuruyorum.
Ben botu fullledim.
Ben size atmadım, bir dakika ya. Attım.
Bana atmadın. Kendine attım bir tane.
Abi ben bastım size.
Bak burada machine gun var. Bunu kullan.
Bekle dur dur. Bir sabit dur. Oğlum sabit dur.
Oğlum daha çok var. Erken değil mi?
Hah. Şuradan doldurayım. <laughs> Ya çok erken geliyorlar. Yusuf dur. Dur dur. Hadi. Ha tamam.
Al al.
Geldiler.
Kanka sen onu mu aldın? Ben de alırım.
Al al al.
<laughs>
O zaman ben bunu alıyorum.
Geliyorlar. Alo.
I have the big guy.
Gökhan şuna bak.
All coming in!
Mortar. Atıyorum.
Evet bitti mermisi.
İkinci posta geliyor.
Bunları da normal öldüreceğiz artık.
Hah, uzaktan attım.
Aa, bomba şeyim var.
At kanka. Oo. Yanda bir şey var. Ta öldü.
Bunker nerede lan?
Refill at, refill at,
Arka.
Ha, burası.
öyle gir. Assemble, gel assemble, assemble gel. Kapı kapanacak o yüzden.
<laughs> Survivor Assemble.
Açıldı yalnız kapı.
Tutun abi şu kapıyı. Zombiler girmesin. Ha.
Stay back!
Allah bekle.
Bomba iyiydi.
Allah tank. Giremedi, giremedi, giremedi.
Sokmayın içeriye.
Giremedi, tamam.
Giremedi de duvardan bir şeyler yaptı birine.
Yo. Herkes iyi.
Bot o teleport attı yanımıza.
Efekt.
Ha okey. Hadi.
Bu ne lan? Juda bak kapıya sıkıyor hala.
Dur bakayım ben. Şu Tolga gel.
Kompakt shotgun var isteyen varsa burada.
Bekle, Bekle bekle.
Don't know what's in the meds, but you'll like them. The other door! It stopped!
Tamam.
Şurada shotgun var isteyen varsa.
Nerede?
Wait, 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 there's a backup generator!
Hadi gidelim.
Bende zaten var ki o.
Down this tunnel!
Ne söyleyeyim dedim işte gördüğüm yerde.
Gel gel buradan.
Adam doktormuş bu arada.
Dediğim.
This'll do.
Kanka onu ben alaydım.
Ha, neyse. Bota basarız şimdi. Yo bota niye basayım ki? Kendime basarım anasını satayım.
İşte ben sana basınca ekstra can veriyor ya.
Ya, ne gerek var? Aynısı şeyinde de var. Steam Gun'ında da var.
Tamam kanka, can basınca direkt ekstra can gelmesi daha iyi değil mi? Oy, aldım ben bunu. Gelmişler. Aa! Ananı. Ya gördüm de üstüme atladı sonra ya.
Gidelim göreve. Oğlum benim mermim bitmiş. 32 mermim var.
Yenile. Bombacı öldü.
Nerede?
Buradan gel. Nasıl ya kapılar kapanıyor? Gir gir içeri gir.
Geliyorum. Oha bu ne?
Oy burayı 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 burayı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Durun. Patlatmayın bir. Hey. Elektrik verdim ben oraya. Harcamayın boş.
Yürü diğer tarafa, yürü yürü yürü. Ay burada
Bir oraya bir buraya. Bu ne ya? Şuradan.
gazcı patlamış ya.
Don't move, Doc. We can't risk it.
Bir şey geldi. SMG alacağım ben, daha iyi. Şu an için.
Oğlum iyi stres atıyorum var ya.
Arkada arkada.
Aldım.
Infector tamam.
Cana ihtiyacım var biraz.
Ha ben infekte mi oluyorum?
Bekle.
E.
İnfekte mi dedin?
Evet.
Enfekte değil mi?
Geldi geldi.
Türkçe söyledim oğlum.
Assemble gel. Assemble. Ay düşecek.
Yardım. Çok fena sıkıştım.
Help.
Assemble abi gel buraya. Ay tank geldi.
Yusuf geri dönebiliyor musun?
Güzel bir şey uğruna öldüm.
<laughs> Gördüm.
Dur.
Beni yiyorlar. Ya da dans ediyorlar orada, bilmiyorum.
Kanka dur kaldıracağız da. Hah.
Şu çığlık atanı vuracağım ben.
Dans ediyorlarmış, sıkıntı yok.
Can lazım hepimize ya. Allah gazı geldi.
Girin ya. Boşuna can kaybediyoruz.
Evet.
Everybody's in. Somebody turn on the fan. Here we come and get it!
Hah, gelemeyecekler oradan.
İzlerim ben bunu.
I'm down below in the command center.
Kanka onu ben alayım kanka. Kanka.
Evet, ben mermi alacağım oğlum. Mermi alacağım. Oraya gitti.
Senin canın çok zaten, ben kendime basayım ha.
Bir şey diyeceğim. Nereden gittiniz oraya?
Ben yol açtım yere.
Oha.
Ready to go. We've got to move quickly.
Neyi kapışıyordunuz? Bize bir şey kalmadı.
We have full power.
Can.
The network is solid. Yeah, it's going to work.
We'll cover you so you can do your thing.
Dur bakayım başka ne var burada alabileceğimiz.
Can't do it alone.
Okay, well, what do we have to do?
Equipment full, tamam.
Power up the array. Trigger up the startup on the console downstairs. A little juice from the steam pistol.
Aa.
Ekstra can verdim.
Şu çocuğu koruyun.
Koruyor zaten. Aa, adam geliyor. Patlı lan. Burayı açmamız lazım yalnız. Neyse burası kalsın, açmayalım.
Aa, infekte gelen şeyden var.
Tank geliyor, tank. Bırak onu, tank geliyor şu an. Allah gazı geldi. Öldüm. Interact atıyorum ben.
Tamam.
All right, done.
Lavuğu korusun diye ototoret koydum.
Yanıp sönüyor bir şey ama bilmiyorum. Refill.
Ben hala oyunun başındaki SMG ile oynuyorum bu arada ya.
Kime lazım? Dur Tolga gel. Nerede bu? Geliyorlar. Buradan da geldi.
Assault shotgun var burada isteyen varsa.
Ben alacağım onu. Nerede?
Benim burada.
Sen neredesin? Geldim oraya. Göster. İçeride mi?
Şu odanın içinde.
Tamam.
Hı hı.
Tamam sen devam et.
Sağ tarafta.
Gördüm gördüm. Benimki de gelişmiş ya, o yüzden.
Arkandan gelen var.
Sıkıntı yok. Bir şey gürültü çıkarıyor. Tank.
Gelsin.
Geliyorlar. Gazcılar.
Left 4 Dead'den sonra, pardon Left 4 Dead diyorum. PD2'den sonra en çok rahatlatan oyunlardan bir tanesi oldu bu benim için.
Lan ben dışarıda kaldım.
Aç kapıyı.
Hah.
Gidiyorum ben activate.
Ben aşağıdaki Interact'a gittim.
Tamam.
Bir dakika, ben mermi dolduracağım.
Ben de geliyorum.
Buradan geliyorlar. Ay buradan vallahi geliyorlar.
Assemble var.
Assemble mı? Yürü. Yusuf. Sal orayı, sal sal.
Lurker.
Geldim.
Nereden gidiliyor oraya ya?
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Heh.
Şunu şey yapıyorum ya.
Assemble'dayım ben.
Geliyoruz geliyoruz.
Bir şey diyeyim, burası patlar, ben söyleyeyim. Defense kitleri toplayacağım.
Yusuf. Ha.
Geldim ben.
Oy.
Bu arada oyunu hard diyorum. Medium yapmam iyi oldu bu arada ya. Oyunun zevki çıkmaya başladı şimdi.
Aynen.
Tank geldi karşıdan.
Şu düşenleri kaldırmamız lazım.
Ben ölüyorum da ölüyorum. Allah arkamda. Oo. Tank.
Adamını tarı.
Tank öldü. Yusuf. Ha.
Efendim.
Oğlum ha, uzak durma bak fazla. Mermi doldurabileceğimiz bir yer var mı?
Geliyorum ben.
Yok değil mi?
İyi repair diyor ya.
Onu arıyorum zaten.
Ha burada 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 gel. Burada. Refill. Silah var. Advanced SMG.
RPG var burada. Gerçi bir mermisi var, boş verin.
Medkit. Yusuf gel. Bekle.
Medkit var burada.
Alacağım.
Auto turret is set.
Solda.
Başka defense yok mu ya?
Thanks.
Alın bu arada, medkitleri fazla var orada. Bir tane bana bırakın. Bir tane bana bırak. Ben kendime basacağım çünkü.
Nerede buldunuz medkit'i ya?
Burada.
Burada var.
Arkanda.
Bir tane daha fazla var. Gel.
Kullanırız onu da ya.
Tolga alsın işte o yüzden.
Nerede? Ha şurada.
Aha. Şarjör dolduralım.
Beyler bombalarınızı direkt ilk başta kullanın.
Bomba bende yok. Ben fazla can basabiliyorum. Dur.
Ananı avradını.
Gel. Bekle.
Gençler burada sniper var.
Başlatalım mı?
Auto sniper.
Hazırsın.
Ama primary.
Bende heavy gun var ya.
Bende
Bende auto shotgun
Ben
daha güzeli var.
var.
başlatayım mı?
Başlat.
Başlatıyorum Yusuf.
Başlat başlat. I'm ready.
Bağırıyorsun lan. Al sana da bir tane.
Ben şunu
Şş, gençler. Biriniz şurada dursun. Kanka sen ona geç.
ben aldım.
Ben öne geçiyorum. Birisi arkamı kollasın.
Tamam ben arkandayım.
Benim de arkama bak arada. Oğlum hepiniz ortaya gittiniz.
Kanka arkamı korusun dedi adam.
Geliyorlar.
Sağdan geliyorlar galiba.
Tamam bot oraya bakıyor. Tamam bot oraya bakıyor.
Sağdan geliyorlar evet.
Auto turret varmış burada zaten ya. Gerek yok. Siz benim arkamı kollayın yeter. Tolga'yla. Bir şey değil mi? Bombamız çok var. Yapıştırın.
Atın atın, arkada da çok var.
Ulan.
Mermi bitiyor. Öbür taraf mı geliyor? Muhtemelen evet.
%80.
Gösteriyor nereden geldi?
Evet abi tank geldi.
Yukarıdan. Öldü. Bu taraf burası. Yusuf sende.
Molotof atacağım oraya.
Ben bir charger doldurup geliyorum.
Oğlum acayip eğleniyorum şu an. Sadece tek yaptığım şey sol tıka basılı tutmak ama.
<laughs> Sarıyor ama değil mi?
Kanka o kadar zevkli ki.
Lan bombaları ne ara aldınız?
Ben almadım.
Şey cam basmak için.
Oo dibimize geldiler. Dibimize geldiler.
Ortadan mı geliyor herhalde şu an?
Hı hı.
Bu ne ya?
Üstümüzden.
Oto turret var Allah'tan.
Buradan geliyor. Ben yakından tutacağım.
Ön tarafa geçmeyin o kadar.
Vazgeçtim.
En üsttekileri vurursanız diğerlerinin üstüne düşüyorlar.
Abi geliyor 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 geliyor. Çıkamıyorum da. Tamam çıktım. Tutamadık ya. Arka taraf. Tamam. Tank.
Tank var.
Burası. Yusuf.
Efendim.
72. Turret gitmiş galiba.
Turret bitti.
Ha, o zaman.
Geliyor tekrar.
Gençler. Babayı çıkardım.
Ben de çıkarıyorum.
Tek attım.
Yok oğlum.
Bu taraf burası.
Bazukayla vurdum onları.
Öl. Şarjör. Geliyorlar, buradan geliyorlar.
Aa, heavy'lerin mermisi dolmuyor.
Yukarıdan tank geliyor, tank.
Tank var yukarıda.
Oy.
Oy. Ne oldu lan ona?
Diğer taraf. Oy. Bu ne?
Oğlum çok gerildim. O kadar ileri gitme oğlum.
Ben machine gun
Canınız gidiyor öyle. Önde durmayın. Yüksekte durun, yüksekte şey yapsınlar. Çıkmakla uğraşsınlar.
Helikopter, helikopter.
Get to the chopper. Hadi buraya.
Defil atayım yine.
mermi alayım önce.
<laughs> Bence de gel.
<laughs>
Bitti bölüm ya.
They're gonna overrun the base!
GG. Daha sabaha kadar oynamayın.
Oh.
Bir bilgisayar ben oynayamayacağım diyor.
Oh.
O ne?
God almighty!
Oğlum.
Army, army. Orada attı.
Uzaydan lazer indirdiler.
<laughs>
Ha.
Allah çarptı orayı. <laughs>
Temizlediler işte.
Bizim yaptığımız görevdi galiba bu. Biz yaptık o koordinatı, biz verdik galiba.
Bilgisayarla uğraşıyorum.
Olabilir.
Biz aşağıda bir şeyler yaptık ya, abi altyazıları çok okumadım. Zombi vurmak daha zevkliydi. Kulaklarımı kapadım, gözümü kapadım ve sadece sol kliğe basılı tuttum oyun oynarken.
Daha seviye atladım.
<laughs>
Dur bakayım silahları ne seviyeye atlamış.
Aa, yeni görev lan. Bu görev sarar. Moskova.
Ruskiler.
Silah açmış mı?
Ay, Assault Shotgun seviye 3 olacak.
Evet, ne?
Güzel.
AK ile başlıyoruz. Güzel, başlarım. Alırım.
Sergey, Timur, Ivan, Oksana. <laughs> Oksana. Be, tamam. AK'li nasıl başlıyoruz ya?
Kanka benim skill'lerde vardı, ben başladım.
Nasıl ya? Bir dakika, ona bakacağım ben de. Sen mesela o silah değiştirme skill, dur bakayım.
Aa, Timur var lan.
Ha, seviye 13'te mesela benim açılıyor.
Ben Timur olacağım.
Dur bakayım, ben buradan 2 skill.
Timur var, Timur.
Tamam, bunu alalım. Güzel.
O zaman YouTube için bölüm sonu.
Güzel.
Evet sevgili arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence güzel bir bölüm oldu. Bayağı aksiyonluydu yine. World War Z'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Üstüme payla biliyorum çünkü neden? Sürekli şu anda bir yayın içinde yaklaşık 3 saattir oynuyoruz yani. Evet, 3 saattir oynuyoruz bu oyunu. Tabi her bölüm 20 dakika olduğu için yaklaşık 9 tane bölüm çıktı bu zamana kadar. Hatta şu an 10. bölümü çekiyoruz, evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Videoda benim kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bay bay.